Faruk öğretmen sıvı basıncı ile ilgili bir etkinlik yapıyor. Bu etkinlikte bazı mesafeleri cetvel yardımıyla ölçüyor. Pet şişeye yalnızca pipetin gireceği kadar delik açılarak yerleştiriliyor. B seviyesine kadar su ile dolduruluyor ve kapağı kapatılıyor. Pipetten bardağa su akışı gözlemlenmiyor. Kapak açıldığı anda pipetten akan su bardağı doldurmaya başlıyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangisi doğrudur? Kapak açıldığında suyun akmaya başlama nedeni suyun pipetten akmasını engelleyen açık hava basıncının şişenin ağzında oluşan açık hava basıncı ile dengelenmesidir. Doğru. Pipetteki su akışı su seviyesi D hizasına geldiğinde durur. Buradaki su seviyesi D hizasına değil C hizasına geldiğinde zaten durmuştur. Bu ifade yanlıştır. C hizası ne kadar aşağıda olursa bardağa akan su miktarı da o kadar fazla olur. C hizasını yani şu pipetin kıvrımlı olan bu noktasını biraz daha aşağıya indirdikçe akan su miktarı artacaktır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.